Ve şu anda duraklarımızda bulunan manifesto kişiye kadın da erkek de olsa bilgi verilmemesine dair. Ee, pandemi öncesinde başladığımız taksi şoförleriyle işbirliği olan Şiddeti Frenliyoruz projemizin kapanış toplantısı. Mart ayında başladığımız projeyle birlikte taksi şoförlerine şiddete maruz kalmış bir kadın araçlarına bindiği zaman neler yapmaları gerektiğine dair bazı eğitimler gerçekleştirdik. Bu eğitimlerin içerisinde ayrımcılık, cinsiyet eşitliği, şiddetsiz iletişim ve şiddetle mücadele mekanizmalarının aktarımı vardı. Daha sonra dernek başkanımız ve Bursa Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı'nın imzalamış olduğu manifestoyu duraklarımıza ulaştırdık. Bu manifestoda ne vardı? Şiddetle mücadelede hep beraberiz ve birlikte olacağız vardı. Bununla birlikte bilgilendirme broşürlerimiz, şiddet hattımızın yer aldığı stickerlarımız, araç kokularımız, dokümanlarımız, bunların hepsiyle birçok şoför arkadaşımıza ulaştık ve araçlarında şiddeti frenliyoruz'a dair yedi yirmi dört şiddet hattımızı ve ulaşılabilecek mekanizmalara yer verdiler. Bu kapsamda anketler de uyguladık ve anketlerimizin sonucunda projenin devamlılığı, projeden bilgilendiklerini ve bu bilgileri aktarabildiklerini paylaştılar. Projemizin sonucunda bin üç yüz doksan şoför arkadaşımıza ve beş yüz dokuz taksi aracına ulaştık. Bu bizim için çok iyi bir orandı. Bu anlamda Bursa Şoförler ve Otomobilciler Odası'na, daha sonra işbirliğine destek olan Mudanya Şoförler ve Otomobilciler Odası'na ve hibe desteğiyle bizim yanımızda olan Heinrich Böll Stiftung Derneği'nin Türkiye temsilciliğine de çok çok teşekkür ediyoruz. Diğer illerde projemizi devam ettirmeyi ve sürdürülebilirliğini sağlamayı planlıyoruz.